Şimdi önceki röportajı benim şahsi kanaatim, kişisel fikri ve inandığı fikir. Ancak e, bugün sarf etmiş olduğu beyanat e, devlet politikasını yansıtıyor. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde e, hiç kimse istediği şeyi devlet görevlisi ise konuşamaz. Grup çalışması esastır. Bir araya gelirler, tartışırlar, konuşurlar. Bir gelecek dizaynı yaparlar ve nitekim stratejik iletişim faaliyetleriyle verilecek mesajlar neyse ilgililere bu mesajları iletip seslendirirler. Dolayısıyla Jeffrey'in bugün seslendirdiği şey tamamen Amerikan devletinin dış politikası. Peki ne Jeffrey'i böyle bir beyan vermeye itti? Benim değerlendirmem şu anki konjonktör çok önemli. Çünkü hali hazırda DAEŞ'e yönelik olarak yürütülen bir operasyon var. Özellikle Türk ve Amerikan birliklerinin müşterek devriyeleri bu bölgede, yani Güneydoğu'da, Suriye'nin güneydoğusunda P K K'nın silah bırakmasına neden oldu ve tekrar P K K'yı sahaya sürmek için onları onör etmeye çalışıyorlar. E, nitekim hemen akabinde devriyenin biliyorsunuz çok meşhur bir terörist Amerikalı Korgeneral tarafından helikoptere bindirildi e, ve dolaştırıldı. Ne için dolaştırıldı da belli değil. Tabii bunların hepsi gönül alma, hepsi e, hali hazırda yürüyen bir faaliyetin gereği olarak terör örgütünü kendi yanlarında tutmaya becerme.
Murat Hocam, e,
E, benim değerlendirmem, buyurun.
hı hı. Buyurun. Yok, siz buyurun.
Benim değerlendirmem şu, e, P K K hali hazırda Suriye'de veya Irak'ta hangi isimle anılırsa anılsın düzenli bir birlik değil, düzenli bir yapı değil, tamamen gayri nizami usullerle e, ayakta duran bir yapı. Nitekim şantaj, tehdit, haraç ve benzeri yöntemler veya uyuşturucu kaçakçılığı, petrol kaçakçılığı gibi herhangi bir düzenli unsurun yapmayacağı, yapamayacağı illegal faaliyetlerle kendi bekasını sürdüren bir örgüt.
Tecavüz.
Düşünsenize bir süper güç böyle bir örgütle Suriye'de kader birliği yapacak. Yani bu çok inandırıcı gelmiyor. Daha doğrusu e, uzun vadeli bir birliktelik olarak gelmiyor bana. Nitekim P K K çıkarları çeliştiğinde mutlaka Amerika Birleşik Devletleri'ne zarar verecek şekilde esir alabilir, el koyabilir veya birliklerinin önünü kesebilir. Amerika Birleşik Devletleri'ni kendi istediği istikamete zorlamaya çalışacaktır. Amerika Birleşik Devletleri'nin şu an Suriye'de iki bin askeri olduğu dikkate alındığında biraz da sanki bu kaygılarla Amerika Birleşik Devletleri sürekli frene basıp vites küçülterek istikamette devam etmek istiyor gibi.